Evet, kamp sabahına hepiniz hoş geldiniz.
Günaydın.
Günaydın. <laughs> Evet, şimdi size eşyalarımızı gösteriyorum.
Eşyalarımız.
Ne?
Umarım bu vlogun
Umarım bu vlogun devamı gelir çünkü çok zor şartlar altında olacağız. Şimdi araba bekliyoruz çünkü bu eşyaları bizim normal taşımamız mümkün değil. Kamptan bahsedelim. Şimdi...
İçerken çekme.
Aa, ben de çekiyorum. <laughs> İleri eğitim kampına gidiyoruz. 3 gün. Böyle. Zümrüt gibi bağlar, eşek ölmüş ağlar. Çüş eşeğim çüş, çüş eşeğim çüş. Eşeğin derisinden davul yapmalı. Eşeğin derisinden davul yapmalı. Davul gibi dağlar, zümrüt gibi bağlar. Eşek ölmüş ağlar. Çüş eşeğim çüş, çüş eşeğim çüş. Ya dövecek beni ne olur ya. Sümer.
Ateşi harlayın.
Ateşi harlayın da dumanlamasın. Evet Cavit.
Yiyoruz orada? Ne yapıyoruz?
Sümer'le kamp yapmak nasıl bir duygu?
Sümer'le kamp yapmak nasıl bir duygu?
Daha yeni başladık.
Başlayamadık, odun topluyoruz.
<laughs> Odun topluyoruz.
Çalı topluyoruz.
Tamam, kamp sonunda tekrar döneceğiz sana.
Evet Fatih.
Videoda
Merhaba.
Merhaba.
Sanırım. Şey diyor.
Bu kadar Musa.
Harlayın, harlayın.
Merhaba. <laughs> Kanka onun bir tekrarını çekelim Hike'da, tamam mı?
Ama o doğal olmaz ki. O doğal gibi Olmaz.
Olur olur. O onu doğal yapar. Şimdi uzun bir aradan sonra uzun bir gece geçirdik ve biz hiç çekmedik. Evet, Semoş'u da yeni görüyorsunuz kanalımda. Bakın burası kamp alanımız. Şurada çadırlarımız var.
Değerli izci grubumuz.
Değerli izci grubumuz. Şurada gölümüz var. Burada da ay gözükmüyor ama ateş yaktığımız yer var. Bu şekilde. Gayet güzel. Dün geceyi anlatalım.
Dün gece çok soğuktu.
Çekmedik çünkü. Dün gece dehşet soğuktu.
Donduk.
Ama ben hiçbir zaman montumu giymedim, biliyor musunuz?
Uyuyamadık. Ben de giymedim. Bu da flamamız.
Evet, bu da Sümer flaması. Yorum yapın. Tamam mı? Benim bir tane şeyim var.
El emeği.
El emeği bu arada. Hepsini Nisa elinde tek tek işledi. Ne diyordum? Benim bir tane sapığım var, biliyor musun?
Ne?
Tüm kanalıma <laughs> videolara yorum atıyor. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Falan filan öyle.
Tamam. Ondan yine yorum bekliyoruz.
Evet, ondan yorum bekliyoruz. Kamp videosu <clears throat> Mert geliyor.
Melike kampta makyajını ihmal etmemiş.
Evet. Nivea'mızı ihmal etmedik bugün de çok şükür.
Maskarasını bile sürmüş yani.
Maskaramı sürmedim. Dün sürmüştüm.
Dünden kalan.
Ay göz altlarım ne kadar korkunç duruyor. Evet Mert.
Mert.
Merhabalar.
Merhabalar. Evet yorum yap. Bu YouTube'a yüklenecek bu arada.
YouTube'a yüklenecekse bir şey demiyorum.
Evet Mert.
Şaka yaptım bu arada.
Fatih.
Fatih.
Takımdaki sigara içmeyen tek insan olarak.
Öyle söyleme.
Olur olur, bir şey olmaz.
Evet Fatih.
Düşüyordum az daha.
Evet.
Merhabalar.
Şu an benim videomdasın. Bunu YouTube'a yükleyeceğim.
Bugün 30 Aralık 2023.
<laughs> Evet 30, hayır 31 Aralık
23 değil mi?
Bugün 31
bugün. Dün 30 Aralık'tı.
Ha evet, pardon.
Bugün ateş gecesi var.
Bugün 2024'e gireceğiz.
Yeni yıla giriyoruz.
Yeni yıla giriyoruz.
Şurada da çekinelim.
Şimdi fotoğraf çekileceğiz. Bu video çok uzun oldu. Zekler de önümüzde.
Vlog böyle olmaz.
Fotoğraf çekilmeye gidiyoruz.
Ya vlog böyle olmaz ya. Böyle vlog mu çek?
Ya nasıl çekilir ya?
Azıcık yukarıya kaldır kamerayı.
<laughs> Böyle Mert'in boyu çok uzun olduğu için ben Mert'i çekemiyorum.
Ver.
Mert beni çeksin.
Aynen, Mert'le beraber çekelim.
Ama yan çekme ya. Bozuldu tüm şey ya.
Böyle mi çekelim al.
Evet.
Burayı kırparsın, tamam mı?
Tamam. Ama bu kamera açısı ne yani? <laughs> Ben gözükmüyorum.
Senin olmaman da önemli bir şey bu arada.
Aşk olsun.
Her zaman sen olacaksın diye bir kaydı yok sonuç olarak.
Var. Bu yıl tüm kamplara katılıyorum. Sadece sen mi olacaksın? Ne yaptın? Ne yaptın?
Bir şey de yapmadım yani. Manzara çok güzel.
Evet manzara çok güzel. Allah aşkına ver şu kamerayı. <laughs> Evet. Manzaramıza bakın. Ama ya güzel çıkmıyor ama aslında çok güzel. Yerler ıslak bu arada. Köpüşlerimiz var. Kampta çadırda 4 kişi yattık. Biraz soğuk bir geceydi. Yerdeki çamurlar bile donmuş arkadaşlar. Yani siz düşünün ne kadar soğuk bir geceydi. Neyse ki gölden esinti yoktu. Evet Zek, takım başım.
Çok güzel çıkıyor.
Takım başım.
Selam. Ay burnum ne?
Evet <laughs> kanalıma <laughs> yorum yap.
Bu burnum şaka mı?
Bu kamp hakkında ne düşünüyorsun?
Pilamayı çek pilamayı.
Ben şu an burnumu
Çektik.
Beni alın.
inanamadım.
Hey hey.
Kamp hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarını alalım.
Harika.
<laughs> Harika.
Şu an fotoğraf çekip yemeğe yetişeceğiz. Kahvaltı yapacağız.
Evet. Çok güzel çıkıyor.
Güzel bir çekim.
Ben de çekileceğim, ben de.
Yumurtayı.
Evet.
Onunkini bölüşürüz. Sen 8 yok.
Kiminki?
Hadi be.
Kırıyor.
Sapasağlam.
Ben vurdum, ben kırıldım.
Aman.
Bunu da böyle kırıyoruz.
<laughs> Aa! <laughs> Evet Nisa.
Saçlarımı açtım. Öncesinde örmüştüm.
Evet. <laughs> Bak nasıl değişti kamerayı açınca.
Fotoğraf çekilmek için hemen.
Saçımda ekmek var.
<laughs>
Vardır, olabilir öyle şeyler. Çöplü çay içtim.
Çok ikonik oldu. Evet Cavit bizim takımımıza konuk olarak <laughs> geldi.
Konuk oyuncuyum ben bu kamplık.
Konuk oyuncu.
Has makine görünmüyor ama bir ters o ama has makine.
Sen makineye ne demiştin?
Makarna. <laughs>
Has makarna.
<laughs> Açlığımız sorgulanmasın.
Burgu olandan.
<laughs> Burgu makarna.
Kelebek dahil.
Sizin çaylarınız nerede?
Bitti.
Bitti.
Aa, benim daha yarısı
Bu saate çay mı kalır? Buz gibi olur.
Bak bak.
duruyor.
Doğukan sigaraya mı geliyor? Bak. Ben onu yakıp bıçaklamazsam ben de bir şey yok.
Muhtemelen.
Kim o? Hakan mı?
Doğukan.
Doğukan, Roma.
He, Doğukan Roma.
Hadi bye, kapat.
Hadi bye.
Benim mouse.
Kalanı oradan bağlayacak. Aynen, en son kalan ucu. Yo, başladığın ucu şey yapacak. Bunun üstüne niye atmadın da doladın?
Bir şey yaparız. Oraya direkt atarsan gevşek olur.
Açık kalsın. Bir daha bura biraz daha bırak.
Tersten gerdirebiliyorsun.
Kambere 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 fişko. Fişko beni salla beni. Evet, bir sürü faaliyet yaptık.
Sonra gidiyor. Bir sigara daha içip buradan defol.
Aa.
<laughs> Kamerayı aldım seni.
Buradan gidiyoruz.
<laughs> Çıktın.
Çok gaza geldi bir anda.
Ben de.
Bezmiş gibi bir hali var.
Evet arkadaşlar, kampımızın ikinci günü ateş gecesini bekliyoruz.
Evet.
Saat 16:14 ben yazdım, tamam, not aldım.
<laughs>
Ben takım başı yardımcısı olarak her şeyi her saate not almak zorundayım.
Nisa aynen. Evet.
Yorulduk ama
Böyle.
16-15 oldu.
yemek şeyini yazmadım.
Aferin.
Buluruz.
Bravo.
Buluruz.
Bulamazsak uydururuz.
Bravo.
<laughs> Evet.
Helal lan sana.
Ama yer çok çamur ya.
Biz hep bu alandayız bu arada.
Burası bizim ikinci evimiz.
Benim değil ama ben de kalıyorum burada.
Evet.
Sigara al.
<laughs> Benim değil.
Mert'e diyorum gel bir sigara içek kardeş diyorum. Hadi gidelim diyor. Ama sigara da içmiyor.
Ben de.
Hep beraber. Vlog. Melike
Bir dakika.
Ha.
Benim vloguma çıkın hadi.
vloguna çık hadi.
Hadi herkes selam versin.
Melike ile izci günlükleri.
Senem Özmen YouTube kanalına bekleyebiliriz.
<laughs> Bir dakika. Benimle kamp yapmak nasıl bir duygu?
Yani sorma lütfen.
<laughs> Aşk olsun ya.
Ne?
Sen sorma, ben söyleyeyim. Maalesef bunu cevaplayamıyoruz.
Aşk olsun anlamadım taş gibi.
Yazıklar olsun herkese
Kamptan sonra
Kapatma, video
ya.
cevaplarız arkadaşlar, merak etmeyin.
fotoğraf çekineceğiz.
Şarkı söylemeyin.
Hadi.
Telifi yersem görürsün.
Fotoğraf çekineceğiz.
Ha tabii. Bir daha.
Deniz üstü köpürür.
Kamp diyor.
Ey canım rinanay rina rinanay.
Cuhara birlik.
Musa ortadasın.
Cuhara birlik.
Ay çek bırak yap.
Çöktük. <laughs> Sümer neredesin?
Yolda.
Herkes soluna baksın. Evet.
Bir şey yok. Kamera. Sen de. Aa, bravo. Evet, kampın son günü.
Evet, bugün kampın son günü.
Eşyalarımızı topladık.
Çadırlarımızı iptal ettik.
Kapattık.
Şimdi buralarda fotoğraf çekileceğiz.
Ne kadar havalı.
Evet, çok havalı. Flamamız hakkında yorum yapın. Çünkü çok güzel. Evet, kampın son günü ne düşünüyorsun Nisa?
Kampımız erdi bahara. Yazı bitti, kışı kaldı.
Kışı kaldı.
Karagöz Sümer'den ışık aldı. Devamını hatırla.
Ben de hatırlamıyorum.
Karnım ağrıyor.
Aa, iyi iyi.
Ama tam zamanlamam harika.
Tam zamanlama.
Ben ayarladım.
Benim de zamanlamam gerçekten.
Mükemmel.
Evet Musa, ne düşünüyorsun kampın son günü?
Merhaba.
Eğlenceliydi.
Üzgün müsün gideceğin için?
Yok, pek değil. Her şey bitiyor zaten.
<laughs> Ben böyle üzülüyorum ayrılırken. Ama duş alınca, yatınca falan unutuyorum. <laughs> Diyorum.
Geçiyor geçiyor, koymuyor.
Aynen. Bir daha diyorum. Bir daha illaki kamp yaparız. Esmerleşmiş miyim?
Ya.
Ateşten yanmış olabiliriz.
Ateşe çok yaklaştık sen de yani.
<laughs> Bu arada ben nöbette full ateşteydim. Böyle.